Osman, Bizanslara açtığı savaşı kazanacak mı? Turgut Alp geri geldi mi? Bizanslılar nereye saldırdı? Bu ve bunun gibi soruların cevabı videoda. İyi seyirler. Merhaba, bu videoda sizlere Kuruluş Osman 28. Bölüm 3. Fragman analizi yapacağım. Önceki fragmanlarda da görmüş olduğumuz gibi Bizanslılar Söğüt'e saldıracaklar. Söğüt ve oradaki kadınlara, çocuklara zarar verecekler. Bunu öğrenen Osman, Bizans'la büyük bir savaşa girecek. Ertuğrul obaya gelip obadaki kardeşlik ve bağlar güçlenecek. Osman, Bizanslara açtığı savaşı kazanacak ve Bizanslara büyük bir darbe vurmuş olacaktır. Son fragmanda da görmüş olduğumuz üzere savaş sahnesinde balta sallayan adam Turgut Alp'tir. Kuruluş Osman dizisini sevenler videomuza like, yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.